내게 지구 반대편 끝까지.
What? Merhaba Lehva, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi NCT U'dan bir türlü ismini okuyamadım. <laughs> CoNEXTion diye olması lazım. Parantez içinde Age of Light yazıyor. Bunun direkt performans videosunu izleyeceğiz ve direkt bu NCT Lab diye geçiyor. Ben iki kişi olduğunu düşünmüştüm direkt videonun esnasında teaser izlemiştik dün. Shotaro ve Haechan olduğunu düşünmüştüm. İki kişi daha varmış sanırım, öyle diyorlar. Doğru mu tam emin değilim ama bir kişi öyle demişti. Doğruysa abi doğrulayın, ona göre zaten izlemiş de oluruz zaten. Kendi kendimize doğru olacağız da <laughs> onu görelim o zaman. Daha fazla NCT ile ilgili video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ne oluyor ustam, ne oluyor?
Couple little more 늘어가는 본능적으로 이어 빛의 line.
Okay. Bu ne agresiflik diyecektim. Şu kamera işleri mükemmel yanmıyor mu burada bu arada?
늘어가는
Slow motion.
Couple little more 늘어가는 extra points. 본능적으로 이어 빛의 line.
Baksana bu.
점에서 손으로 보이는 line to the plane. 마침내 등장했었던 this digital digital monument.
Taro, bu ne hava kardeşim?
발을 땅에 둔 채 level 날아가 내게 지구 반대편 끝까지.
What?
날아가 내게 지구 반대편 끝까지.
Wow.
시간과 장소 전부 다 뛰어넘어 이제 다가와 다가와 come alive now.
Okay. Farklı bir geldik. Haechan'ın sesiyle beraber söylüyor şu an. Devam ediyor şarkı. Ey. Ritme göre güzel hareketler. Okey. <laughs> Burayı isterken böyle. SM'in dansları olması lazım sanırım.
We start this connection. Connect, connect me. I'm gonna connect, connect you. 서로가 서로에게로 synchronize. 그 모든 감정들을 말해, 말해봐. 전부 여기, 여기
Oğlum kalite ne bu arada lan? Ha.
다. 지금은 너와 내가 만날 수 있게.
1085 çok kötü gösteriyor.
We're gonna make a big 만날 수 있게. Yeah, we're gonna make a big
Suratıma geldi kank. Ey. Bağlantı şeklinde.
We're gonna make a big
Ey. Ey.
시작해. Yeah, we're gonna make a big
Aa, şeye çok fark ettim bu arada. Ritme göre falan çok dans ediliyor. Hani bir şeyler söyleniyor ama yani tamamıyla hareketler ve koreografiler çoğu kısmı müzikle bağlantılı. Bazen çok mesela random şeyler olabilir ama ritim ve beat, yani koreografi de bayağı kullanılmış. Bu bayağı güzel bir şey ve seçilen sahneler falan olsun böyle hani gördüğümüz yerler falan olsun bayağı güzel olmuş. Yani arka planda falan çok güzel tasarlamışlar. Çok böyle teknolojik duruyor yani.
Okey. Bunlar herhangi biri sanırım. What? Önemli bir dans grubu falan mı acaba? Çünkü bayağı dans ediyorlar da. Okey. Okey. Kim oğlum bu dans grubu falan mı? Gerçi öyledir zaten de. Bayağı dans ediyor. Wow. Aynen öyle olduğunu düşünmeye başladım çünkü çok fazla yer vermişler ve hani performans videosu okey, sadece shorter olacak diye bir şey yok ama çok da ön planlar dedim herhalde bir şey var ya da bilirim ya da bildiğimiz bilirim falan diye. Ki öyledir diye düşünüyorum mutlaka. Wow. Okey. Bale özelliklerimiz de var. Okey. Bayağı dans ediyorlar lan. Vay, güzel çekimler. Nereden geldin? Şu hareket bayağı iyi. <laughs> Harbi birbirine connect, hani bağlantı ve bağlanma gibi bir şeydi sanırım. Öyle bir şey anlamı olması lazım. Oradaki parmak hareketleri de bunu gösteriyor. Güzel gösteriyor. Hoşuma gitti yani. Uf, kamera var ya. Kamera work on point yani. <laughs> Ey. Final için güzel yer burada. Dışarısı. Sürekli içeridelerde. Ey. Ey. Ya kamera göre hareketlere falan bayılıyorum genellikle ya. Kamera ne hareket nasıl oluyorsa kamera ona göre ivme oluyor. Çok güzel oluyor genelde. Shorto'dan bu arada çok yüksek bir performans. Hoşuma gitti yani. Böyle bir şey gelmesini bekliyorum. Hani gelmesi lazım çünkü Shorto'nun performansı olsun, stage etkileşimi falan olsun bayağı iyi çünkü. Ki vokaller tatlı abi. Güzel hissettiriyor. Wow. Ey. Ne oluyor? Ey. Hey. Hey. Ya Doyoung da Mark mı söylüyor ayetten? Onu anlamadım bu arada. Diğerlerini anlamaya çalıştım ama sesinden dolayı. Oo.
Peki. Huhu, okey Can. Ey, connection bağlantı gibi şeklindeki durumu işte de bunu güzel gösterirler. Ya hareketleri olsun, beraber iletişimleri falan olsun bayağı güzeldi. Yapılan bütün hareketlerin falan böyle sanki anlamı varmış gibi hissettirirler ve hissettim yani bunu da. Yani gayet bu durumda da başarılı oldular diye düşünüyorum. Visual'ı falan şu ana kadar gördüm. Yani Shotaro'nun en güzel visual diyebilirim. Çok da sağlam visual'ı vardı ve bu visual'ı bence baya baya konuşulur diye düşünüyorum. Onun haricinde seçilen yerler çok güzeldi. Kullanılan ışıklar çok güzeldi. Çok profesyonel duruyordu her şey. NCT Lab olmasına rağmen. Hani NCT Lab olmasına rağmen derken küçük düşünme değil. Hani yani sonuçta yani bir station, hani ana bir şeydir, anlatabiliyor muyum? Hani burada demek istediğim hani SM'in böyle işlerde bile ne kadar çok uğraş gösterdi ve ne kadar çok özen gösterdi. Bence çok güzel bir şey bu. Videonun sonu diyelim abi. Daha fazla NCT ile ilgili veya bu sanatçılar hakkında video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.